Gençler biz de karşımda Minecraft. Biraz bura bizim köyümüz. Önceden birazcık gelişmiştik. Birazcık dediğim demir setim var şu an. Şöyle göstereyim. Böyle demir set, demir kılıç. Bu da kardeşim. FP koyduk onun üstünde. Belki de F12. Bu Minecraft zorunu atacağım. Köyümü tanıtacağım bu roundda. Böyle köyü tanıtacağız. Şimdi bir kez göremedik.
<laughs>
Bu da bana vurdu şimdi, ben de ona bir vuracağım. Yani ben onu 3 kalp getiriyorum, o yarım kalp falan. Şimdi arkadaşlar evleri tanıtacağız. Başlıyoruz. İlk olarak ben bu evi girmiştim. Ben bu eve bayağı önceden böyle yapmıştım. Tabii meşaleler yoktu veya merdiven. Şunlar da yoktu. Kardeşimle burada kalıyorduk. Mustafa buraya koymuştu. Sonra ben ev yaptım. Şurayı ona yaptım. Ama kendi yanına ağaç maç dikti.
Üst katı ben yaptım. Aç.
Balkon balkon değiştirdi. Ondan sonra ben boş durmayayım, bir şeyler yapayım diyerek üst kata bir merdiven yaptım. Bu ne lan?
Kendime de bir ev yaptım.
Buraya bir üst kat yaptım. İşte buraya bir balkon yaptım. İşte Mustafa'nın üst katı da böyle akşam oluyor. Böyle güzel. Aa işte sonra Mustafa kendine merdiven çıkamadım. Merdiven yaptı böyle bir yere. Böyle bir merdiven yaptı. Şöyle de burayı bir aslında kullanmıyor lan bu çocuk. Çocuk da ne çocuk. Sonra ne yaptık? Ondan sonra sıkıldık artık. Arkadaşımızla geri gittik. Burayı yaptık ona. Tarla yapmıştık. Ondan sonra arkadaşlar akşam oluyor, biz bir yatalım. Mustafa ben yaptım.
Sabah devam ederiz. İkimiz de yapmalıyız.
Sabah videoyu devam ederiz arkadaşlar. Bir saniye ben yüzümü açayım. Bir saniye. Yanlış. Şurada kamera.
Dolar.
Ekranlar çok fazla. Yani aslında biz Escraft oynuyoruz ama Mustafa uyuyacak mısın?
Ya meşale koy bayağı ben.
Ah, evet arkadaşlar sabah olmadı. Uyudun mu sen?
Uyuyamıyorum.
Ya Mustafa ya. Benim evime gel. Uyudun mu?
Yok.
Bir canavar yok lan burada hiç. Bir tane bile canavar göremedik. Sen benim eve git, ben kendi evime git. Mustafa da ben her burası da benim şimdiki evim. Kendim yaptım, bugün yaptım. 5-10 dakika önce. Çok da sevdim. Şöyle şuraya yaptım. Burası sandık odam. Henüz hiçbir şey koymadım. Yeni taşındım. Böyle şeyler koydum. Meşale falan koydum. Buraya en güzel ev. Şuraya da şey kılıcımı koydum. Demir buraya koyuyorum genelde ama.
Arkadaşlar bu arada
Sonra buraya çalışma masasını koydum. Bir şey yapabiliyor muyuz?
iki evimiz vardı.
Abi bak.
Ben dedim köy gibi yapalım. Öyle başka evler yapmaya çalıştık bugün.
Şu kamerayı şuraya alacağım.
Arkadaşlar donduk, pardon. Bir kapatıp açacağım bir ekran birazcık.
Uyudun mu?
Şuradan hayır. Ben uyumayacağım. Evimin içinde. Hemen şuradan şuraya alalım. Tamam. Çalışma masamız var. Şimdi bir pano koyacağım buraya. Ya da nereye koyayım? Arkadaşlar bunu nereye koysam uygun olur ya. Şuraya koyayım o zaman. Şu panoyu almadık. Şimdi arkadaşlar panoyu şuraya koydum. İnşallah mantıklı hiçbir şey çıkmadı.
Ne zaman?
Burada yatıyorum. Demirleri pişmiştir bizim. Demir setim var. Hayır, çok demirim var. Mustafa'da 5 demir. Hayvan kadar demirim var ya. Kömür ararken demir buluyoruz. Kömür, bir tane kömür bulamadan demir bulduk ya. Demir set yaptık bir kömür bulamadan. Çok demir var ama kömür çok az arkadaşlar. Bu biraz çok kötü. Şimdi Mustafa'nın bir iki ev, üç ev daha kaldı. Onları tanıtacağız. Uyudun mu?
Ne? Arkadaşlar ben bir ev yaptım.
3 ev kaldı. Onları tanıtacağız ve video.
Oraya taşınıyorum dedim abime. Abim anlamamış. Bütün eşyalarımı ev orada kaldı. Eşyalarımı alıp diğer eve yerleştim.
Mustafa eşyalarını bırakmıyor yani. Eşyalarını alıyor. Ben yeni eşyalar yapıyorum. Ki daha çok şeyim olur.
Nasıl yapacağım pek bilmiyorum.
Yalan bunlar, inanmayın.
İşte.
Çok reklam. Hayvan kadar reklam. Videodayız değil mi lan biz? Video birazcık kısa olacak ama biz bugün bir video daha atmaya çalışacağım. Maden ineceğiz. Ben burada Mustafa da şu blokları hiç balta malta kullanmıyor. Sonra şurada tarlamız var. Tarla. Ulan tarlayı niye hiç almıyor?
Ağaçlar düştü.
Mustafa tarlaya ağaç yanına tarla. Ben bu ağacı kırıyorsun Mustafa. Tarlanın yanına ağaç koyacaksın. Bu da Mustafa'nın şimdi şu anki evi. Dur ondan önce şuraya göstereceğim. Buraya koyun kesmiştim. Buzu koymuştum. Kınalı kuzu koymuştum buraya bir tane. Sonra buraya maden gibi bir şey yaptık. Burada eşya koyuyorduk. Böyle odundur modundur. Buraya taş koyuyordum. Fazladan taş varsa koyuyordum.
Nereden düşüyorsun?
15 tane varmış. Tamam arkadaşlar. Çalışma masası koyduk. Yapacak bir şey var mı? Şu an demir set yapabileceğiz ama ben istemiyorum şu an demir set. Ben görüntünü de kapatıyorum. Donuyor sürekli. Arkadaşlar vagon yapmak ister miyim? Ray yapamam. Şu neyse artık. Ray yapmak istemem ya. Şu an bir köy bulursam oraya ray çekebilir miyim ilerleyen zamanlarda? Ben şu koyunu öldüreceğim. Çünkü oyunun yönlerine takılıyorum. Mustafa'nın bu eski eviydi. Ben buranın baya baya çıkmaması için neler yaptım. Çıkmaması için değil ama bu ev de güzel ya. Hiç yok demedim. Kapıyı almamış. O da bu. Çatıyı da ben kapattım işte. Mustafa'nın en güzel evi şuydu. Şimdiki evi. Ne yapıyorsun lan sen burada?
Ne yapıyorsun lan kınalı kuzunun yerinde?
Aa!
Ne yapıyorsun oğlum sen kınalı kuzunun yerinde? Lan sen yoksun lan. Lan bırak kınalı kuzunun yeri. Rahmetlinin yeriydi lan bura. Lan nereye gitti oğlum bu çocuk? Neyse arkadaşlar şey kaldı.
Ne yapıyorum?
Burayı arkadaşlarıma yaptım. Arkadaşlar eğer isterseniz siz de alabiliriz. S-Craft'ta oynuyoruz biz. Minecraft'ta oynamıyoruz. Minecraft'ta çok bilmiyorum.
Hepsi küçük Efe 12.
12. Buraya arkadaşlarımız gelirse diye oraya bir yer yaptık. Sizleri de alabiliriz bilmiyorum.
Benim eve de gelebilirsiniz.
Buraya da bir kat koydum.
Üstüne
Hayvan gibi kat koydum ama buranın çatısını bilerek Lan ben buranın çatısını yaptım.
benim eve de yerleşebilirsiniz.
Bir de demir setim var.
Ağaç ev var.
Sonra Mustafa'nın şu anki evi benim o hiç sevmediğim, nefret ettiğim, yani ben hiç orada yapmazdım. Çok reklam var arkadaşlar. Bir de oyun güzel ama oyuna 10 üzerinden puanım 8.
Ağaç evi gördüler mi?
Şu nereye koymuştun lan sen? Tarlanın yakınına ev koymuştun sen. Heh, bura mı? Lan Mustafa senin evin nerede? Ha, bura. Arkadaşlar söylesenize lan. Hiçbir şey ben de bayağıdır çalışıyor için. Tamam, burası güzel. Küçük koridor. Bu da çatı. Ha, buradan da giriş var. Oha oha Mustafa ne yapmışsın lan sen?
Ne yapmışım?
Buradan beni düşürmüştü. Ben aklıma bir fikir geldi. Elime düştü. Şu evlerini birleştirdim. Eski evini şimdiki evini birleştirdim.
Eski evim mi şimdiki evim mi?
Evin. He, elime düştü.
Aa, geberteceğim seni.
Malzeme almadım. Hepsi orada. <laughs>
Pislik.
Nerede lan şu adam?
Senin evinde doğdum.
Cidden mi? Taş evde mi?
Hayır.
Ne oldu lan? Ay yumurtası var, alırım.
Hayır.
Bir tane ay yumurta aldım.
Ya!
Belki bir şey çıkar. Kırdım. Hiç yumurta yenmiyormuş. Baskılarım bayağı bloğu var. Lan blok mu var lan sende? Neyse arkadaşlar. Aa! Oha! Ne oluyor lan? Malzemelerin hepsi orada. Burası da şimdiki evim.
Burayı da gözcü kulesi yapmayı düşünüyordum. Çok bok oldu. Hiç yapmadım.
Kız kulesi mi?
Bok gözcü kulesi. Sonra burada gölümüz var. Bu kadar. Ama burada ben bir ara bir demir bulmuştum. Tahta şeyle unutmuştum demiri. Yani burada hayvan gibi demir var arkadaşlar. Hayvan gibi demir var ama bir tane elmas veya kömür çok az var. Çok az var.
Bu ne ya? Reklamlar da.
Bir de hiç canavar göremiyorum. Bir tane canavar göremiyorum. Bir map'im daha var. Onu da göremediğim gün yok. Hayır, bunda ise bir tane canavar göremiyorum abi. Sadece bir bakın sadece. Köyü geliştirmek istiyorum. Buralara bir yere ben bir şeyler yapmayı da düşünüyorum. Köy arıyorum başka bir tane yapacağım. Köylü hiç bulamıyoruz. Böyle köyümüz. İnşallah beğenirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.